Cümleten hoş geldiniz, saygılarımı iletiyorum. Susma gönül sen söyle. Sizsiz yaşanılmaz. Bensiz yaşanılır ama sizsiz yaşanılmaz. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Sazar, ladies and gentlemen'im bu. Bu sözümle meşhur oldum, yalnız para alamıyorum. Bir sözüm daha var, ben bitti demeden bitmez, o da o söz de benim, yine para alamıyorum. Hangi sözümden para alacağım onu da şaşırdım. O sorta, o sorta biz mi gitmedik, on, ondan da para alamıyorum. Ama her, her bütün sözlerimi de kendi kendilerine mal ediyorlar. Ben bitti demeden, Galatasaray diyor ki ben bitti demeden bitti. Bu söz benim. Deyin ki İbrahim kardeşimizin söylediği gibi, bitti demeden biz bitti demeden bitmez deyin de yüreğim soğusun.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba'nın milletvekilliğinden ve partisinden istifa ederek İYİ Parti'ye katılacağını açıklamasının ardından ünlü şarkıcı İbrahim Tatlıses, dışı kalaylı, içi vayvaylı, Teneke Fako'nun gerçek yüzünü özellikle Urfa ve Türkiye kamuoyuna anlatacağım, yarın bizi takip edin, ifadelerini kullanmıştı. Bu paylaşım sonrası Tatlıses'in iki bin on yedi yılında Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı olarak atanan Ahmet Eşref Fakıbaba'yı tebrik ettiği paylaşım gündem oldu. Söz konusu paylaşımında Tatlıses'in, sevgili hemşehrim Ahmet Eşref Fakıbaba'yı bakanlığından dolayı tebrik ediyorum. Sayın Bakanım çok mutlu oldum, başarılar diliyorum, ifadelerini kullandığı görülüyor.
Ancak Allah bırakır. Allah canımı alır, da yeter alırsın. Durduk biz duramadık. Kimse bizi durduramadı, durduramadı, durduramayacak da. Bu saatten sonra yürümek var. Yürümek var, menzile erişmek var. Menzile gitmek önemli. Ben desem bu, iyi mi? Rahat mısınız? İyi mi? Her şey iyi mi?
Manidar bir paylaşımla istifasını duyuran Fakıbaba, açıklamasında şu satırlara yer vermişti. iki bin üçte üyesi olduğum AK Parti'de değişik makamlarda görev yapma fırsatı buldum. Bu fırsatı bana veren bütün büyüklerime ve Şanlıurfa halkına yürekten teşekkür ediyorum. Bu yirmi yıl içerisinde çok değerli arkadaşlarım oldu. Onlardan ayrıldığım için üzgünüm. Ancak siyasi ve ahlaki anlayışıma uygun olmayan bazı kişilerle bundan böyle beraber olmayacağım için de mutluyum. AK Parti üyeliğinden ve AK Parti için bana oy veren hemşerilerime saygısızlık olmasın diye milletvekilliğinden de istifa ediyorum. İnşallah aldığım bu karar ülkem için hayırlara vesile olur. Demişti.
Her zaman tam kırk dokuz senedir, kırk dokuz senedir sahnedeyim.
İbrahim Tatlıses, önümüzdeki günlerde Fakıbaba ile ilgili neler açıklayacak diye merak edilirken, bugün yaptığı açıklamaları gündeme bomba gibi düştü.
yetmiş dört, iki bin yirmi iki. Kaç idi? kırk. kırk sekiz senedir sahnedeyim.
Ardından İbrahim Tatlıses, Twitter adresinden paylaşımlara devam etti.
Hep size eğildim. Eğilme, eğilmekten de şeref, şeref duydum.
İbo, iki bin on sekiz yılında Fakıbaba'nın, G A P T V Yönetim Kurulu Başkanı gazeteci Fuat Fuat
Yine bu şeref bana layıktır efendim.
Ya bu, bu, bu kadar basit.
Erbülbül'e bakanlık makamında verdiği özel röportajı yayınladı ve sevgili insanlar kararı siz verin notunu düştü.
Ha bunu Urfalı hemşehrilerim gurur duyuyor. Çok iyi biliyorum. Çok değerli Urfalı hemşehriler vallahi gurur duyuyor. Ama içinde çok az, belki yüzde doksan sekizi ben diyorum, doksan dokuzu İbrahim'idir, yüzde biri de Nemrut'udur. Yüzde bir Nemrut'u olanlar der ki fesatçı.
Daha sonra paylaşımlarına devam eden İbo, Fakıbaba hakkında birçok iddiada bulundu. En son olarak da, sarılmam, öpüşmem, dediğin halde bu küfürleri ve yeminleri ettikten sonra, grupta gidip elini kaldırarak, sarılıp öpüşerek, kendisiyle yan yana verdiğin görüntüleri, her seferinde aileni katarak ettiğin küfür ve yeminlerini, Şanlıurfa halkına ve kamuoyuna açıkla, diyerek Cumhurbaşkanı ile birlikte AK Parti grup toplantısındaki görüntüleri yayınladı. İbrahim Tatlıses, dışı kalaylı içi vayvaylı teneke fako, diyerek açıklamalarına şöyle devam etti. Ben Şanlıurfa sevdalısı bir sanatçıyım, Şanlıurfa'mı satanı satarım, o da, kaç para edersin pazara bağlı, benim adım Şanlıurfalı İbrahim Tatlı, aslımı inkar etmem, neysem, oyum, senin gibi dışı kalaylı içi vayvaylı teneke fako değilim, diyerek açıklamalarına son verdi.